Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Punk Stein kanalının ilk videosu. Bir Güreş Akşamı'nın ilk bölümü ve aynı zamanda da tüm genel olarak YouTube camiasındaki ciddi başlangıcımın ilk videosu. Bugün Elimination Chamber çok yakın. Yani Monday Night Raw'ı atlattık. Şimdi de Smackdown var önümüzde. Yaklaşık sadece bir show kaldı. Bir haftalık show kaldı. 2 haftalık show kaldı. NXT'de var, unuttum onu. Onlar dışında da işte sonra da Elimination Chamber. Benim çok sevdiğim bir pay-per-view. Son zamanlarda biraz fazla kötü yapmaya başlasalar da gerçekten sevdiğim bir pay-per-view. Formatı güzel yani, işte bu güreşçilerin kabinlerde olması, sırayla rastgele girmeleri falan olayını ben beğeniyorum. Monday Night Raw'ı yorumlamayacağım. O başka serinin konusu. Benim bu videoda bahsedeceğimiz şey Elimination Chamber maçları olacak. Hatırladığım maçlardan başlamak istiyorum. Riddle, Matt Riddle artık Matt'i attılar. Bir gimmick değişimi. Bir şeyler yapmaya başladılar yavaş yavaş. Tekrar Riddle'ı işliyorlar. O yüzden Matt Riddle değil artık, kendisi Riddle. Keith Lee eski takım arkadaşı ve karşılarında da WWE'deki güncel kadrodaki en güçlü isimlerden biri olan Bobby Lashley. United States şampiyonluğu ne ya? Şey işte Amerika kemeri için <laughs> karşılaşacaklar. United States Championship. Tasarımından nefret ettiğim bir kemer. Yeni tasarımından nefret ettiğim bir kemer. Ve yan kemerlerde de hani bu iki Intercontinental ve United States arasında çok boş yaptım. Boş verin. Maça geçelim. Bobby Lashley bence maçı üstün kapatacak. Şöyle bir şey var. Riddle bunu teklif etse etse Riddle eder. Çünkü güçsüz kalmak istemiyor. Şöyle işte Keith Lee'ye der ki biz diyor eski takım arkadaşıyız. Birlikte şimdi şey yapalım. Bobby Lashley'i alt edelim. Sonra kendi aramızda kemeri kırışırız tarzı bir şeyler olabilir. Ben umutluyum böyle bir şey olacağına. Eğer hani bu handicap maç tarzına geçerse şeyin alacağını düşünüyorum. Matt Riddle. Evet. Keith Lee'ye çok push veriyorlar ama boş push veriyorlar. Matt Riddle ya da Bobby Lashley. %51 Bobby Lashley, %49 Matt Riddle deyip bu maçı geçiyorum. Lacey Evans ve Asuka. Bu arada Lacey Evans'ı tebrik ederim. Hem hikayede hem gerçek hayatta tebrik ederim. Hikayede Ric Flair'dan, gerçekte de kocasından çocuğu oluyor. Tebrik ederim Lacey Evans'ı.
Lacey Evans ve Asuka maçı. Bu maçta hiç bahsetmeyeceğim çünkü Ric Flair gelecek, Charlotte Flair gelecek. Tabii ki işte kemer kaybettiler, şeyleri, moralleri düştü Asuka ile Charlotte'ın. O ona yardım edecek, o ona yardım edecek. Sonuç olarak bir şeyler olacak. Lacey Evans'ın karnında bebek olduğu için Asuka WrestleMania'ya kadar şampiyon olarak gidecek. Teşekkür ederim. <laughs> Geçtim. Bu sene değişik bir şey yapılıyor. Elimination Chamber maçı olarak adlandırdıkları maçta Drew McIntyre kemerini korumaya çalışacak. Bu maçtaki tüm güreşçiler Raw'dan olduğu için Raw Chamber ve Smackdown Chamber diyeceğim ben bu videoda. Raw. <laughs> Arkadaşlar, az önce videoyu kestim ve üyelere baktım maçtaki. Kofi Kingston, Sheamus, Drew McIntyre, Randy Orton, AJ Styles, Jeff Hardy. Üyelerimiz bunlar Raw Chamber'daki. Şimdi ben buradan bakarak devam edeceğim. İlk olarak Jeff Hardy elenecek diyorum. Sonra Kofi, az önce Miz dediysem o Kofi bu arada, acemiyim, çok özür dilerim. <laughs> Neyse, geçtim. Sonra Kofi elenecek. AJ Styles ardından elenecek. Sheamus, Drew, Randy Orton üçlüsü kaldığı zaman Fiend gelecek. Randy Orton'u elenecek, maça katılacak. Sonra herkesi öldürüp yani Sheamus'la Drew McIntyre'ine birebir aksiyonda göreceğiz. Ama sonra işte Fiend çıkacak, gelecek. Herkesi patır patır kütür kütür dövüp kemeri alıp WrestleMania'ya şampiyon gidecek. Fastlane'de de salmayacak kemeri Drew'a. Geçtim. Editte buraları kesmem zor olacak. Smackdown Chamber. Cesaro, Daniel Bryan, Kevin Owens, Jey Uso, Baron Corbin, Sami Zayn. Bu Friday Night SmackDown'da değişebilir bunlar. Değişirse artık bakarız yani bir şeyler. Yine ona ayrı böyle 30 saniyelik bir video çekerim. Hemen bu maçı yorumluyorum. Maçta bence şöyle olacak. İlk olarak Sami Zayn'i elerler. Sami Zayn öyle elenir gider. Sonra Baron Corbin gider bence Jey Uso'ya saldırır. Ama Jey'in yanında Roman olmazsa ki olmaz. Şey işte Baron Corbin Jey'i eler. Sonra Kevin Owens bir şeyler yapar. Şeye gider. Cesaro'yu eler. Daniel Bryan'le bire bire kalır. Zar zor Daniel Bryan'le eler. Biz yine sıkıcı sıkıcı Kevin Owens Roman Reigns maçı izleriz. Elimination Chamber şeyim bu kadardı. Maç yorumlarım bu kadardı. Bir Güreş Akşamı'nın birinci bölümünün sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız videoyu sevinirim. Videoyu paylaşın ki büyüyelim. Sizi seviyorum. Bay bay.